Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Otobüs Kaptanı İstanbul oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Dün atamadım arkadaşlar çünkü biraz işim vardı o yüzden. Bu yüzden kusura bakmayın. Neyse hiç lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda oyuna geçtik. Şimdi şöyle hemen binelim otobüsümüze. Evet bugün çekeceğimiz otobüs bu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir otobüs. Şuradan şöyle. Evet buradan çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çıktık. Evet. Şimdi şöyle bir park edelim. Hemen başladık. Ve otobüsün arkadaşlar numarası 76. Bu arada otobüsümüzün adı da Scania'ymış. Arkasında yazıyor, görüyorsunuzdur. Böyle. Bu arada arkadaşlar kış ayına şu anda giriş yapmış bulunmaktayız. Yani kışa giriş yapmış bulunmakta sayılırız. Çünkü bugün aralığın biri arkadaşlar. Ve sizin hiç oralarda kar var mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bizim burada yok arkadaşlar. Çünkü ben İstanbul'dayım. Allah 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 Allah. Bak son anda durdurdum he. Ya ben İstanbul'da olduğum için buraya yağmadı. Ama belki Ankara'da, ne bileyim, Sivas'ta, Tokat'ta, Karabük'te, Nevşehir'de filansanız oralara yağmış. Oraya kesin yağmış. Ben biliyorum da. Ama diğer hangi illere yağdı mesela? Ama galiba doğuya yağdığını biliyorum. Bindiler. Ama galiba Erzurum veya Kars'a da yağmış olabilir. Yani bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ama benim buraya yağmıyor. Yağmıyor. Yani zaten yağsa bile dayanmadan hemen yer karı çekiyor. Hemen eriyor yani kar. Öyle diyebiliriz. Şöyle gidelim.
Ama arkadaşlar belki İstanbul'un bazı yerlerine yağmış olabilir. Ama bizim buraya yağmadı yani. Bizim buraya yağmadı ama belki İstanbul'da oturan diğer arkadaşlarım oralara yağmış olabilir yani. Çünkü İstanbul'un bazı yerlerine yağmış olabilir yani de bizim buraya yağmadı işte. Öyle diyeyim. Evet, bu arada Derbent'teyiz şu an. Şöyle. Bakın şöyle gösterelim. Bu da içi görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten güzel bir içi var da. Abicim direksiyon nerede? Ayıptır sorması. Direksiyon nerede ya kardeşim? Ve yolcular içinde gözükmüyor. Evet bak bundan şey oluyor bak. Bu detayı getirin. Ya mesela yolcular biniyor ya. Otobüsün içinde de oturma animasyonları da olsun. Çünkü gözükmüyorlar. Maslak Taksim. Şuradan Allah çarpmayalım. Kıl payı kurtulduk he. Ben bir yerde çarpmıştım. Orası neresiydi? Taksim miydi? Neydi? Evet. Şimdi yokuştan çıkıyoruz. Evet, şu anda Levent'teyiz. Ve 78 litre yakıtımız kalmış. Ben bunu doldururum belki. Çünkü bayağı az kalmış lan. Yani normal bir mazota göre az. Ama normalde oyuna göre çok aslında. Ama ben yine de bir doldururum. Buradan mı gidiyoruz? Yok lan, şuradan gidiyoruz. Buradan aynen. Buradan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bugün Eyüpspor Galatasaray maçı var. Sizce maç kaç kaç biter yorumlara yazın. Şöyle. Evet, buradan gidiyoruz. Değil mi lan? Burayı gösterdiğine göre burasıdır herhalde. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Evet. Bak tam ben dünden önceki gün yani cuma günü ben bu bölümde çarpmıştım. İşte burada çarpmıştım. Bak burası sıkıntılı yer. Bu sokak daracık olduğu için çarpabiliyorlar. Bak şöyle bakmamız lazım. Biraz gitmemiz lazım. Şöyle.
Geçtim. Evet geçtim. Geçtim geçtim. Tamam. Zor da olsa biraz geçtik. Ve Sarıyer'e tekrardan gelmiş bulunmaktayız. Bugün birazcık videoyu hızlı mı bitirdim? Ne yaptım? Ne olduysa. Evet buradan böyle dönelim. <clears throat> Evet. Şu anda durağımıza geldik. Ana geldik lan. Gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar. Bugün birazcık erken bitirdik. Yani ben çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bu ne lan? Evet şöyle bir Scania 25G galiba, 25G Sarıyer Taksim. Bu şekilde. Şöyle otobüsümüzü de gösterelim biraz ya. Bakın içindeki şu televizyonlar olur ya. O detaya kadar yapmış yani. Gamerman gerçekten güzel yapmış. Ellerine sağlık. Bak akbili basma yeri bile yapmış yani. O kadar detaylı ve güzel bir otobüs bence. Kapısı niye açık lan bunun, ben kapatmadım mı? Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.